Önerge hakkında konuşmak isteyen İstanbul Milletvekili Musa Piroğlu. Buyurunuz Sayın Piroğlu.
Sayın Başkan, engellilerin sorunlarını biraz dile getirmek için geldim. Sürü bağışıklığı, üretken olmayan nüfus fazlasının salgında ölmesi, sağlıklı olan alt sınıfların ise ayakta kalarak üretime devam etmesi anlamına geliyor. Sürü bağışıklığı, devlete yük olarak görülen üretim dışına düşmüş engellilerin, emeklilerin ve hastaların salgında ölüme terk edilmesi anlamına geliyor. Sürü bağışıklığı bu iktidarın salgına karşı üstü örtük bir şekilde uyguladığı politikanın kendisinden başka bir anlama gelmiyor. Engelliler için bir takım adımlar atılıyor ama ne yazık ki hayatlarını düzeltmek için gerekli esas adımlara bir türlü çaba gösterilmiyor. Kamudaki engelliler ücretli izne çıkarılıyor, özel sektördeki engelliler çalışmaya devam ediyor. Medikal malzemelere ve ilaçlara ulaşım ne yazık ki imkansız hale gelirken bunları almak iyice zor duruma düşüyor. Sokak yasağı sağlık kurumlarına erişimi çok zorlamaya başlarken engellilerin erişimi iyice zor hale geliyor. İlaç raporları uzatılıyor ama engelli emeklilerin rapor yenileme adı altında emeklilik maaşları kesilmeye devam ediyor. Rehabilitasyon merkezlerindeki öğrenciler ve burada çalışan öğretmenler, çalışanlar ne yazık ki sokakta bırakılıyor. Ve engelliler bu sorunlarla yaşamaya devam ediyor. Ben size bir takım fotoğraflar göstermek istiyorum. Bu gördüğünüz Cengiz Holding'in başkanı. Sarayın en kıymet verdiği müteahhitlerden biri. Büyük ihaleleri bu alıyor. Ve vergisi, büyük vergi cezalarından indirimi de bu alıyor. Özelliği mi? Halkın anasına sövüyor. Bu gördükleriniz iki tane yazar. Mehmet Barlas ve Engin Ardıç. İktidara yakın bir basın kuruluşunun önemli kalemleri. Özellikleri mi? Halka geri zekalı diyor, halka öküz diyor, halka lümpen diyor, halka ayı diyor. Ve bunlar, bu halk düşmanları, halka düşmanlık yapan bunlar bu cesareti nereden alıyor? Bunlar bu cesareti buradan alıyor.
Mafya baronlarını serbest bıraktığınız, tecavüzcülerin serbest kalma imkanlarını yarattığınız, halka karşı suç işleyenleri serbest bıraktığınız, infaz yasasını onayladığınız gün çektirdiğiniz bu fotoğraftan alıyor. Sizin vicdansızlığınız bu insanların halka karşı düşmanlık yapmasını destekliyor ve kışkırtıyor. Ve Sayın Muhammed Emin Akbaşoğlu savaşa, İHA'lara, SİHA'lara harcanan paraları anlatırken dedi ki helal olsun. Ben diyorum ki halkın parasını yiyenler, halkın ekmeğini çalanların, işçinin alın terini çalanların, işçinin emeğini çalanların kursağından giren her lokma haram olsun. Ve siz bu maskeyi bu kadar dert edinen siz, fabrikalara giden milyonlarca işçinin ölümünü biraz dert edinin. Kendi canınız kadar sokağa saldığınız işçilerin canını dert edinin, ondan sonra konuşun. Anlasaydınız bu yasalar çıkmazdı. Azıcık sesi duysaydınız işçinin bu kadar bağırmazdınız.